Patlıcan pişirmek için herkesin bilmesi gereken harika bir fikir.
Tencereye su dökün. Tane karabiber ekleyin, tuz, elma sirkesi, şeker, defne yaprağı ve bir soğan. 2 patlıcanın kabuğunu soyun. Uzun ve ince dilimler halinde yelpaze şeklinde kesin. Marin soslu tencereye koyun. 4 dakika kaynatın. Patlıcanları tencereden çıkarın. Kağıt havlularla iyice kurulayın. 4 yumurta kırın. Tuzla tatlandırın. Karabiber, tatlı kırmızı biber, sarımsak tozu, kişniş, kurutulmuş kekik ve kurutulmuş maydanoz. Çırpıcı ile iyice karıştırın. Un ekleyin ve topaksız, homojen bir karışım elde edene kadar karıştırın. Patlıcanları sıvı hamura batırın. 4 dakika bitkisel yağda kızartın. Bir kaseye birkaç kaşık ekşi krema koyun, tane hardal ekleyin. İnce doğranmış dereotu, birkaç diş sarımsağı soyun. Sarımsağı ince rendeleyin. Tuzla tatlandırın ve karabiber. İyice karıştırın. Patlıcanları diğer tarafa çevirin. 4 dakika daha kızartın. Kızarmış patlıcanları kağıt havluların üzerine alın. Pane patlıcanlar, lezzet dolu bir atıştırmalık için mükemmel bir seçimdir. Gevlek kabuk, yumuşak ve kremamsı iç kısım ile lezzetli bir tezat oluşturur.